Kaşının tarzı ifadeler kullanmıyoruz. Çocuğun gelişimini etkiliyor. Ayrıyeten sınır çizmesine engeller koyuyor. İzin verin de Çınar Efe sınır çizsin. Biz şurada dedik, biz de hiçbir şey anlamadık. Evet efendim. Acaba gelişimini etkiliyor derken kışın bu kadar ince giydirmek gelişimini etkiliyor olabilir mi? Olabilir mi? Evet, sen kaşındın ve ilk soru geliyor sana. Bu çocuk üşümüyor mu? Anneciğim, termal don giydirdiğimiz için üşümüyor tabii. Tabii o siz bilirsiniz. Her şeyi siz biliyorsunuz.
Ne yapıyorsun aşkım?
Sanki biz taş doğurduk büyüttük.
Anne, Mete niye bir başlık?
Çocuk büyütmedik evladım. Evet, alkışlar tüm hızıyla devam ediyor efendim.
Mete niye? Hı?
Siz okula aldığımız soruya lanet olsun. Vallahi bak ha, vallahi bak. Evet. Şimdi bizim
Şimdi buradan balçıktan şuraya atlamamız lazım arkadaşlar. Bak bak bak, iyice ayağa kalktı ya. Oğlum almayacağım lan hasar pekte.
Anne bir şey diyeceğim. Tavandan dersime bir şey düştü.
Ha, niye saldırıya geçiyorsun? Niye? Neden? Neden?
İstiyorsanız bu videoya bol bol like atın. Bu koldan
Şakısana, ne güzel şakıyordun.
Haydi bakalım. Şimdi buradan şöyle atladık. Gayet yarım kalp, yarım kalp, yarım kalp, yarım
Kuyruğun mu sığmadı? Ne güzellik. Ne güzellik. Eşref.
Bir şey diyeceğim. Adem, Ahmet, beni şuradan alır mısınız?
Eşref.
Lütfen, çok çok yalvararaktan.
Eşref.
Burası gerçekten olmuyor. Burası biraz sıkıntı.
Eşref.
Adam geldi ışınladı. Gerildim arkadaşlar. Vallahi gerildim ya.
Anne bir şey diyeceğim. Video.